Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Epic of Metin iki oynuyoruz. Ee, server henüz otuz dakika önce açıldı. Ee, yirmi beş level kastım, elli beş ortalamalı, ortalamalı bir dolunay yaptım. Açılışta açıldığı gibi videoyu almıştım. yedi dakika sekiz dakikalık bir video olmuştu. Hatta dokuz dakikalık. Bilgisayarım sebepsizce dondu ve kapatmak zorunda kaldım. Videoyu kurtaramadım. O yüzden şimdi buradan tekrardan devam ediyoruz. Ee, şimdi e, bir yüz beş zor emek server söylediğim gibi e, bayağı kastı ilk başlarda. Şöyle beşe beş neredeyse ama dörde dört bir kılıç geldi, artı dokuz, on yedi, on iki zeka, on iki canlılık, yirmi büyü hızı. Şimdi yirmi beş level'e kasmaya çalışıyoruz. Metinlerden bir ila dört arasında beceri kitabı düşüyor. Ee, yılan kuyruğu düştü bu arada. Siyah metin keserken. Ne alaka bilmiyorum. Deri çizme güzel. Ee, elli beş ortalama dolunay geldi. Benim gibi bir şanssıza elli beş ort geldi. Bir saniye. Ee, ha altmış mı? altmış yapan mı varmış yani? Levelleri ben mi göremiyorum? Yoksa gözükmüyor mu? Neyse, önemli değil zaten. Biz kendimize bakacağız. Bundan bir adet, iki adet beceri kitabı düştü. Şu deri çizmeyi alalım. Nerede? Burada. Kırık porselenleri de alalım. sekiz yüz k paramız var. Ee, şöyle şuradaki metne geçelim. Serverda metin bol. Metin taşı dedektörü B M ama baya metin olduğu için gerek duymuyorum ben. yüz yirmi falan filan. Ee, aynen zor emek server. Bu kadar kolay olmamalı. Da adamların leveli gözükmüyor zaten. Ee, şimdi skill'ler emir olarak başladığı için Efsunları atıp ben direkt örümcekte dolunayla keserim diye düşünüyorum. Ee, ama tabi oradaki slotlara bağlı. Burada ne versem kararsız kaldım. on iki k H P'miz var. Verirsek muhtemelen on altı k falan olur. Ee, S T R verirsek daha çok vururuz. Efsunları <clears throat> zaten ayarlayacağım. <clears throat> Pardon. Canım on beş K falan çıkar. Ee, bilemedim ben. Sanırım S T R vereceğim. Bir bundan üç beceri kitabı attım mesela. Ee, alamadık. Alır mısın şunu? Aldık. Şimdi metin arayalım. Biraz daha S T R'ye mi verelim? Saldırı değeri ve hasar arttırıyor. S P'de büyülü saldırı değeri. Biz büyülü keskinlik olduğumuz için S P'ye vereceğim ben. Ee, şu anda bir artış gözükmüyor. Şu anda gözüktü biraz. beş Şu beş yüz seksene kadar çıktı. bir K görüyorum. Ama genel bir artış görmedim. Kritiği çoğalttı sanırım. Neyse, e, yüz beşe kadar çıkarttık onu. Evet. E, keselim bakalım metinlerimizi. Bu arada oyuna başlarken size bir günlük pet veriyor. beş yüz K H P veriyor. Bu da size, e, bir şey atmadı. Neden atmadı? Çünkü yirmi yedi leveliz. Siyah metin bol. Envanterim çok karışık bu arada. E, burayı da düzenleyeceğim şimdi. Evet, metnimizi kestik. bir B K bir, e, pardon iki B K bir adet kutsama küresi çıktı. Dolunayımızı attık. Eklenemedi. Bu biraz saçma olmuş yani. Ee, şöyle envanterimi düzenliyordum bu arada. Bir adet daha siyah metin çıktı. Tekrardan kesiyoruz. Evet, kestik. bir, iki adet B K attı. Bir adet zen fasulyesi. yirmi sekiz level olamadık daha. Ve oyun tekrardan kastı. Evet, envanterimizi ayarladık. Bu arada çırak sandığı ikiyi yetmiş beş level'da açabiliyoruz. Onun içinden de sanırım bilgelik iksiri çıkacak. yüz beş levelde bitiyor zaten. Ee, bir metnimizi daha kestik ve içinden zen fasulyesi, bir, iki adet B K, e, ve üç tane taş çıktı. Serverde taş para ediyor mu hiçbir fikrim yok. Hep birlikte öğrenelim dilerseniz. Hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, e, iki K ediyor yani, hatta sattığınızda o bir K bile <laughs> gelmiyor size. Hani taşları toplamayın, taşlar para etmiyor, bunu da öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, otuz level olduk mu? Hayır, yirmi dokuz olmuşuz. Bir metin daha kestik. iki adet beceri kitabı attı. Oyunda simya ve kuşak yok. Bunu da söyleyeyim, bence güzel. Yani M T P ile vesaire uğraşmayız. Evet, bir metin daha kestik. Sadece bir tane beceri kitabı attı. Evet, bir metini, bir metini daha kesmek üzereyiz. Ee, konuşamadım, kusura bakmayın. otuz level olduk. bir, iki beceri kitabı attı bu metinimizden de. Şimdi örümcekte kasmayı deneyeceğim çarı. Ee, tabi Efsun, içtemleri efsunlayıp, e, şimdi yok ya, çar sürgünde dayanmıyor ya. O kadar gelişmemiş hani.
Hani gelişmemiş derken büyülü silah hani o kadar da e, abartmayalım. Efsun falan attım işlemleri. Biraz metin keseceğiz yani, yapacak bir şey yok. Böyle etraf sakinleştiğinde hani yarım yarım oda yarım oda çekerim de. Hani şuna bak abi, adamlar ikişerli üçerli kasılıyor zaten normal olarak. Hani tek kasılan çok az, e, hatta az
Değil, adamlar tek kesemiyor yani. Ee, şurada bir oda daha var hatta. Tabii kesen de vardır. Abi adamlar <laughs> şuna bak. Üç kişi kesiyor.
bu şekilde genellikle. Hani tek kesen var ama abi bunlar nasıl tek kesiyor ya? Benim itemlerim mi sıkıntılı? Ha, odalar da boş şimdi. Hani bütün odalar dolu, hani kasılacak yer yok desem bahane. Ee, bilmiyorum. Şöyle bir şey denesek. Ula yamani piyadeymiş bu, Allah belanı vermesin. Ya bununla da hani çok zor kesiliyor ya. Ya çeksek ölürüz herhalde. Şöyle bir deneyelim. Ha. Kesiyoruz da. Bir şöyle çarı bizim bir elli beş yapmamız gerekiyor. Ama harbi dolu yani. Bahane değil. Güzel server olduğu için tabi <laughs> adamlar. Ben de beğendim ya. Bu serverde bayağı video gelecek ya. Ya bayağı dedim, bir seri gelecek yani, dört, beş, altı kaça kadar gidebilirsek. Zaten video arkasında ben çarı kasarım. Fazla uzun tutmak istemiyorum videoyu. Ee, şöyle bir de şuralara bakalım. Yok ya, biz e, hani yirmi birlik el falan yaparız. Bir abonos küpü falan düşürürüz. Onları basarız. Öyle gelir kasarız. Fazla gecikmek istemiyorum. Bu sefer aşağıda kasmayacağım. Map'e çıkacağım. Ama önce ölmemiz lazım. Sonra videoyu bitireceğim. Şu slotlar beni keser sanırım. Evet, ölüyoruz. Evet arkadaşlar, ilk bölüm bu kadar olsun. Fazla uzun tutmayayım. Yaklaşık on dakika oluyor. Hani bu bölümde neler öğrendik? Efsun kolay geliyor sanırım. Onun dışında başlangıçta bir adet pet veriliyor size. Çıraklık sandığı yetmiş beş level'de açılıyor. Skill'ler M bir olarak başlıyor. bir yüz beş zor emek server ama zor değil gerçekten de. E, bence zor değil yani.
Ee, bu şekilde bu bölüm. Şurayı çekmek istiyorum. Acaba nasıl X gelir? X P. Yalnız nedense buralarda kasılan da yok ha. Adamlar örümceğe gidiyor. Burada kesebiliriz değil mi? Yani çok rahat kesiyoruz. Bilinmeyen tılsım vesaire. Bu zaten burada da kasabilirsiniz. Ee, tabi N P C'de satılıyor mu hiçbir fikrim yok. Yani burada da kasabilirsiniz. Burada da level atlıyoruz. Şöyle artı basma, e, depomuza koyalım. Yani depo olarak adlandırıyorum ben orayı, envanterimize. Buralarda metinler zor bulunuyor sanırım. Zaten ileride metin, e, metinleri G M arttırır zaten. Serverin yoğunluğunu. Ya arkadaşlar unuttum, kusura bakmayın Bandicam yazısını kaldırmayı. Ee, on dakika oldu, kayıt durduruldu. Oradan aklıma geldi. Ben video arkasında çarı kasarım zaten. Yani bir sonraki bölümde farm yaparız. Çarı kastım, o anları level atlarken videoyu alırım zaten. Ee, bu bölümlük serveri tanıttık zaten, ee, bildiğiniz üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.